Lan! Kim o? Lan kim o? Her an tetiktedir. Çok. Kim o? Gel bakayım gölge, sen de çık. Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Biz Azra Hanım'la kuculara bir bakalım dedim. Gel yavrulara da bakalım. Ya size yemin ederim yani hiç tadım tuzum yok bu aralar arkadaşlar. Hiç keyfim yok. Yani bilmiyorum ya.
Rüzgar bayağı sert esiyor. Yani burada oturmak daha iyi. Dur zindanı bırakalım. Zindan da biraz. Ne yapıyorsunuz he? Beraz'ın yavru çık çık çıkları. Ay, duman hala gölgeyle ilgileniyor. Gölge de zaten bizi dana etti. Yılan hikayesine döndü. Vallahi bir tek paniyle bir kere o da oldu, daha bir şey olmadı. Daha bu saatten sonra da bir şey olacağını sanmıyorum. Misko Bey. Misko Bey bırakamayız. Duman sağlık.
Ben sen bilmiyorum.
Duman zaten Misko'ya bulaşmak için yer arıyor. Kuş. Kuş gölge kuş. Kuş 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 kuş. Kuş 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 kuş. Gel gel. Hey. Dumu hayırdır? Kimse kalmadı. Karabaşa mı sarıyorsun? Gel kar bu. Da gölge orada o yüzden ha. Gölge. Gölge gel gölge gel. Bir baba oğlun arasını bozmadın kalmıştı zaten. Onu da yap tam biz. Gölge koş gölge koş.
Baba niye gölge çıkıyor diye duman izin vermiyor.
Duman izin vermiyor çıkmasına gölge.
Karabaş dumana saygı duyuyor ama olası bir şeyde de artık karşılık vereceğini sinyallerini de veriyor yani. Gel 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 çık şuradan. Şeytan olmuşsun, girmişsin oraya. Gel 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 gel. Gel gel
İzin vermiyor Karabaş.
gel gel.
Oo bak Karabaş'ın neresini?
Gel gel tamam gel gel kuş gel.
Bir tanıdım. Bak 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 Karabaş. Aslında baba gidiyor.
Bak. Gölgenin bize yaptıklarını görüyor musunuz ya gölge? Ya sen nasıl bir şeysin ya? Gel koş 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 koş. Çıksaydı. Duman git onu çıkar. Zindan bir gel bakayım, sen yavruları niye havlıyor? Sen yavrularla mı uğraşacağız? Zindan. Ne yapıyorsun Beriz? Sizi manyaklar, sizi manyaklar, sizi siz bunları ben bunları ha size yemek veriyorum buradan. Siz bitirmişsiniz he? Periz Bey'in yavruları. Tabi yemek vakitleri gelmiş. Gel gölge gölge. Hı, tamam şimdi. Hadi gel şimdi. Gel gidelim orayı kapatalım.
Şunu açalım. Gölge gelsin buraya girsin. Karabaş. Kim o karabaş? Kim o karabaş? Karabaş. Kim o karabaş? Karabaş. Ha, şuna bakın hele. Şu manyağın fiziğine bak. Golke. Duman da önüne gelen herkese hırlıyor. Gölge git kulübeye gir. Hey, Berat da bu dumanı kavga ettirecek ya. Sıkış, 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 sıkış. Çekiş. Eee, vallahi bu ikisi birbirine girecek. Gölgeyi görüyor musunuz? Nasıl bir yerde kendini yere atmış. Nasıl şey yapıyor. Hey. E, duman şu an gölgede hiçbir şey yok. Öyle inadına yapıyor yani. Duman. Virüs. Karabaş. Hiçbiri duman gibi gözetleme yapmıyor. Öyle bir tarıyor ki her tarafı. Biraz da şimdi bu kalksa gitse de uğraşamam. Bu duvar var ya çok güzel oldu ya. Bu duvar bütün rüzgarı kesiyor ya. Ya inanın çok çok iyi oldu bu duvar. <clears throat> Biraz gölgenin yanına gelme hiç. Hiç o şeylere girme. O gölge oradan kalkıp gidene kadar.
Gölge. Hadi kalk git içeri gir. Hadi git koş. Ya gitmiş öyle bir yerde uzanmış ki yani hem hırço için çok tehlikeli hem Beraz için çok tehlikeli. Yani çok kötü bir yerde uzanmış gölgeye. Vallahi billahi yemin ediyorum. Yani mahsus yapsanız anca bu kadar olur. Bak az önce kafesten çıkmıyordu. Kafesten çıkarttık dedim. Uzaklaşsın gitsin kendi kafesine girsin. Kendi kafesinin kapısını açmışız. Şu an <laughs> gelmiş burada uzanmış. Gölge. Gölge gel, gölge gel. Gölge koş, gölge koş. Az da gölgeyi galiba biz gidip kaldırmamız gerekiyor. Yoksa kalkmayacak. Ama şu şekilde de köpeklerin çoğu karede. Bu da iyi. Pol pol pol. Karabaş. Biraz biraz biraz. Bak bak. Duman. Karabaş. Yani hepsi böyle bir karede olsun, kapak yapayım. But but but. Hah. İşte bu iyiydi. Bunu çerçeveletmek lazım. Komple hepsi bir arada. Yalnız Karabaş dumana artık şey değil yani, tamam. Karışmıyor, hamle yapmıyor ama duman en ufak bir şey de yani dumana çok sert karşılık verecek belli. Gel, gölge gel. Gölge gel, gölge gel, gölge kuş, gölge kuş. Kuş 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 kuş. Gölge kuş, gölge kuş, gölge kuş. Aza gel, aza gel, gölge gelsin. Gölge gel, gölge öyle köpeklerin arasında durmuş ki dumanın en sevmediği iki köpek. Harço Beraz. Gölge koş. Gölge. Neyse ki Pan ile Beraz'ın arasında değil. Pan ile bu Beraz'ın arasında olsa kesin. Aza gel, aza gel, çık oradan, aza gel.
İşte ben iyi ki şu, şunu kapattım var ya, yoksa duman. Gel gel Azra, gel Azra, sen gitme bak, ben seni uyardıkça sen gidiyorsun. Şuraya gel. Ya kazan durumu ben bile dumana yaklaşamıyorken sen niye o kadar yaklaşıyorsun, ben onu anlamıyorum. Gel. Mukuş mukuş mukuş. Sen burada bekle Azra. Sen orada kal. Sen orada bir birkaç gün daha kal. Dumu gel. Dumu kuş, dumu şey, dumu şey. Evet. Şimdi gel Azra. Gölgenin daha kaç günü var belli. Zitan, Zitan. <laughs> Zitan'ın kızına ve oğluna bakın hele. Şu rüzgar bir yandan her şeyi bozuyor. Sıkıntılar bir yandan. Dediğim gibi yani insan yansıtmak da istemiyor her şeyi. Ama benim canım sıkkın olunca köpeklerin de modu düşük oluyor. Ben bunu fark ettim. Şimdi Azra'yla gidip Azra sen o tabağı al. Yavruların yemeklerini verelim. Değil mi Azra? Önce yavruların, sonra dişilerin, sonra bu manyakların yemeğini verelim. Yani verelim derken hazırlayalım. Güneş battı batacak. Yarım saat, bir saat sürüyor. O yüzden elimizi çabuk tutmamız lazım. Hazırlayana kadar geç oluyor. Karanlık oluyor. Pençe! Ne yapıyorsun Pençe o?
Gel Azra. Ağaçlar yaprak döktü, bir kuzum. Bunlar kaldı. Bunlar da yere yakın olduğu için çabuk çabuk yaprakları dökülmüyor. Görüyor musun nasıl Engo'ya gidiyorlar? Şimdiden yabancılara karşı şeyleri belli ya. Engo dur gitme, senle işim var, tamam mı? Bekle bekle. Bak bak bak. Şu oğlu var ya, şu oğlu var ya, mükemmel bir göğse sahip olacak bakın.
Ulan.
Yani belli.
Baba şuna getirmiş.
Bu beyazın kızları. Bak bunun biraz daha kara oğlu bak. Bu karabaş gibi bak bak. Bak görüyor musunuz? Bak bak. Manyağı görüyor musunuz? Neyse arkadaşlar, hepiniz Allah'a emanet olun.